Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün de sizlere yalancı çiğ börek tarifi vereceğim. Bu annemden kalan bir tarif. E, hatta şimdi anne ve babamı da rahmetle anayım. E, biz çocukken çok yerdik bunu. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Yani çocukken çok lezzetli geliyordu ve hiçbir zaman da annemin lezzetini yakalayamadım. Bunu da söylemek isterim. Malzemelerimiz bir kilo un, üç yumurta, iki buçuk üç su bardağı yoğurt, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı tepeleme karbonat. Videoda da seyredeceksiniz. Güzel bir hamur yoğuruyoruz. Hiç su yok bu hamurda. Onu lütfen dikkate alın. Çok güzelce yoğuruyoruz hamuru. E, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Çok sert bir hamur olmaması gerekiyor. Sonra videoda da seyredeceksiniz, tekrar söylüyorum. Biraz dinlendiriyoruz hamuru. Diğer tarafta da yarım kilo kıymayı, çiğden olacak o da. Ee, bir orta boy soğanı rendeliyorum. İçine sadece tuz, karabiber ve kırmızı biber koyuyorum. Güzelce bir yoğurduktan sonra içine bir su bardağı su koydum.
O e, hamur etin e, akışkanlığını yapacak. Hani kızarırken de daha rahat kızarmasını sağlıyor o su. Dinlendirdikten sonra hamuru dört ayrı parçaya böldüm. Dört ayrı parçayı da kendi arasında altışar parçaya böldüm. E, küçük küçük yuvarlaklar yaptım. İçlerine de bir çorba kaşığı kıymayı koydum. Kapattım güzelce ve en sonunda da göreceksiniz, çok kızgın yağda pişirmeniz gerekiyor bunu. Çünkü kıyma çiğ olduğu için e, çok kızgın yağda ilk seferinde çok kızgın yağ atmanız gerekiyor. Ondan sonra e, kısa alabilirsiniz biraz daha. Yani çok lezzetli oluyor. Afiyetle yemenizi tavsiye ederim. Denemenizi de tavsiye ederim. Sevgiyle kalın. Ayrıca sizden e, ricam, isteğim videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.